Bingöl'de öğretmenevinin yıkım kararı nedeniyle işini kaybeden 7 işçi mağduriyetlerini dile getirerek, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a sorunlarının çözümü için çağrıda bulundu. Kahramanmaraş'taki depremin ardından Bingöl'deki öğretmenevi ve akşam sanat okulu güvensiz bulunarak yıkıldı. Kurum çalışanları, 10 yılı aşkın süredir burada çalıştıklarını ve şu anda işsizlik ve ailelerinin geçimini sağlamakta zorluk yaşadıklarını belirtti. Cumhurbaşkanı Erdoğan'dan ricalarını dinlemesini ve çözüm üretmesini istediler.
40 yıldır biz evdeyiz, bir ekmek götüremiyoruz. <laughs>
Haklıdır insanların kredisi var, şeyi var.
Çünkü ekmek teknemizdi burası. <laughs> Kaç gündür psikolojim bozulmuş. Öyle burama gelmiş ki ben intihara kalkıyorum. Vallahi benim hakkımı vermezse ben intihara kalkıyorum. Yani bütün Türkiye'ye sesleniyorum, Cumhurbaşkanı'na sesleniyorum. İnan ben şu an var ya kendinde değilim. Yani bizim hakkımızı versin, biz hakkımızı arıyoruz. Yine de diyorum, yine de diyorum yani. Yıllığımızı biz buraya veririz. Öğretmen evi de bir kurumdur. Devletin kurumudur. Cumhurbaşkanına yine sesleniyorum. Bizim hakkımızı versinler. Yani biz 7 arkadaşız. Biz mağduruz, evdeyiz. Bir ekmek götüremiyoruz. Yaşlılar bizim boynumuzdadır. Ondan sonra kredilerimiz vardır, borçlarımız vardır. Biz öyle bir hale gelmişiz ki gece yatamıyoruz. Öyle bir hale gelmişiz. Bir kuruma bu kadar mı? Bu illere bu kadar mı şey? Bütün hizmete bulunduk. Kaç yıldır? 10-20 yıldır biz burada hizmette bulunduk.
Biz şu an burada öğretmen evinde 7 arkadaş 4A statüsünde çalışıyoruz. Ya şu an maaş alamıyoruz, mağduruz. Benim 5 tane öğrencim var. 3 tane üniversite, 2 tane bir lise, bir ortaokul. Ben bunları nasıl geçindireceğim? Yani sayın yetkililerimize bunu sesleniyorum. Bunu derhal çözüm istiyoruz bunlara. Bütün arkadaşlarımız şu an mağdurdur. Deprem dolayısıyla birçok yerin yıkım kararı verildi. Bingöl Öğretmen Evi de bu kurumlardan yalnızca bir tanesi. Yıkım kararında asla şikayetçi değiliz. Mağdur olmanız dışında çoğu arkadaşımızın hasta olan, üniversite okuyan çocukları var. Bu mağduriyet onları da aşırı etkiledi. Çünkü hastane masrafları kendimizi geçtik. Çocuklarımızın masrafları var. Sizler de bu çok iyi bilirsiniz ki onlara bir gelecek sunmak için çalışıyoruz. 12 18 yılını Bingöl Öğretmen Evi'nde çalışan olup ömrünü odamak demek. Şu an tek çözümümüz konuk evinin tahsisi. Eğer tahsis edilirse sorunumuz çözüme kavuşur. Taşeronda kadroya geçiş yapılırsa öğretmen evleri gelirinden Maliye Bakanlığı'na aktarım yapılarak bu taşeron sorunu tamamen kapanır.